Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan iki yaramaz çocuk varmış. Leo ve Lydia çok iyi anlaşırlarmış. Leo cesur ve maceracı bir ruha sahipken Lydia daha zeki ve meraklıydı. Birlikte vakit geçirmekten ve yeni maceralar peşinde koşmaktan büyük keyif alırlardı. Bir gün kasabanın dışındaki ormanın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıktılar. Yolda karşılarına çıkan bir peri onlara sihirli bir harita olduğunu söyleyip onlara haritayı verdi ve dedi ki, "Bu haritayı takip ederek ormanda kaybolan hazineyi bulabilirsiniz. Ancak yolda karşılaşacağınız engelleri aşmak için birbirinize yardımcı olmalısınız." Leo ve Lydia heyecanla haritayı incelediler ve hazineyi bulmak için yola koyuldular. Ancak yolda birçok zorlukla karşılaştılar. Derin nehirler, dik kayalıklar ve karanlık mağaralarla dolu bir yolculuk onları bekliyordu. Ancak her engeli birlikte aşmayı başardılar. Leo'nun cesareti ve Lydia'nın zekası onları her engelden sağ salim geçirmelerini sağladı. Sonunda haritanın gösterdiği yerde muhteşem bir hazine buldular. Ancak hazineyi bulmanın getirdiği mutluluk, birlikte geçirdikleri zamanın ve birbirlerine verdikleri desteğin değerinden daha büyük değildi. Leo ve Lydia, arkadaşlıklarının ve birbirlerine olan güvenlerinin en büyük hazineleri olduğunu fark ettiler. Ve o gün iki yaramaz çocuk daha da yakınlaşarak birlikte nice maceralara atıldılar.